Benim erkeğim kesinlikle zeki ve eğlenceli olmalı. Hele bir de yemek yapmayı biliyorsa of şahane. Bana gelince ben seçilmem, seçerim. Eğer birini istersen beni kimse tutamaz, alır giderim.
Pek romantikmiş gelinliğin, hoş geldin.
Evet, bir annemin gelinliği durumum var.
Ama ben çok beğendim.
Nostaljik bir gelinim.
Çok beğendim nostaljik. Gel şöyle biraz yanıma.
Eski usul bir sevda istiyorum zaten.
Şöyle şöyle. Ha çok ilginç bir şey söyledi.
En güzeli budur.
Efendim Didem Delen son gelin adayımız. Eski usul sevda nedir Didemciğim?
Samimi, içten, çıkarsız.
Böyle emekle kazanılan, değil mi?
Net. Evet. Evet, kesinlikle.
Sabır, dayanıklılık.
Evet. Hepsi.
Benim geçen sene bir lafım vardı. Vazo kırıldı diye çöpe atmayıp onu yapıştırmaya çalışan.
Evet.
Böyle bir şey bulabileceğine inanıyor musun?
Günümüzde sanki artık azaldı gibi ama hala inancımı yitirmiş değilim.
O yüzden mi kısmetse olur evindesin?
İnşallah. Evet. Çok meraklıyım, çok heyecanlıyım. Gece hiç uyumadım. Dön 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 asla uyku yok.
Tabii normal.
Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Kızları çok merak ediyorum. Damat adaylarını çok merak ediyorum.
Sana bir avantajını söyleyeyim. Burada karşılaşacağın damat adayları tüm Türkiye'nin önünde görücüye çıktığı için hata yapma şansın az.
Hı hı. Evet.
Mantık sınırları içinde aşk yaşamayı severim. Bak bunu diyen ilk gelinimiz.
Evet. Evet.
Nedir o sınırın, mantık sınırın?
Çizgilerim var çünkü, kurallarım var. İlişkide biraz daha söz sahibi olmayı seviyorum.
Ha ben dominantım diyorsun yani.
Evet. Bu zamana kadar hep öyle yaşadım diyebilirim ama biraz artık ağırlığı koyan bir erkek istiyorum galiba.
Güzel. Sana da bol şans diliyorum. Bu saati veriyorum. Az sonra yanınıza geleceğim ve ne işe yarıyormuş anlatacağım.
Peki. Tamam.
Buyurun bakalım, hayırlı olsun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Son gelin olarak.
Hoş geldin. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum. Harika bir ortam. Ay hiç bu kadar gelin bir arada görmedim. <laughs> Toplu nikaha gelmiş gibiyim kızlar. Merhaba Didem.
Gamze.
Didem.
Hazal.
Ne kadar güzelmiş kızlar.
Merhaba Rabia.
Merhaba.
Merhaba Merve.
Merhaba.
Nasıl geçelim?
Merhaba.
Biz bence şöyle geçelim dörtlü.
Memnun oldum hepinizden.
Bence de gel.
<laughs> Hepimiz aynıyız.
Evet, gel gel.
Aynıyız. <laughs> Bak şimdi bak.
Aynı tipten nasıl yapacağız?
Yan yana oturunca anlayacaksın.
Heh. Değil mi?
Bir kişi de buraya.
Sığarız ya.
Tamam.
Dur ben öyle geleyim. Sığacak mı?
Herkes nasıl?